Atatürk'ümüzü bin dokuz yüz otuz sekizde on Kasım sabah saat dokuzu beş geçe Dolmabahçe Sarayı'nda atamızı kaybettik. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve bu topraklarda, bu cumhuriyette yaşayan insanların en büyük acısının günüydü. Saat dokuzu beş geçe Anıtkabir'de bir tören yapıldı. Size bir gazeteci olarak Atatürk'ü nasıl tüm dünyada tanıtıldığını ya da yorumlandığını anlatmak üzere sizin karşınıza geldim. Bakın, bu Hürriyet gazetesinde basılan Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz Atatürk'ün vefatı günü, o gün ve ardından diğer günlerde de verilen haberler ve yorumları kapsayan tüm gazeteler ve dergiler. Çok enteresan haberleri ve puntolarıyla birlikte Türkçe'ye de tercüme edilmiş olan bu kitapta mesela New York Times başlıkta Kemal Atatürk dedi. Aynı şekilde My Health Tribune gazetesi ise Türkiye'yi bağımsızlaştıran ve çağdaşlaştıran Kemal Atatürk öldü haberini patlattı. Aynı şekilde Washington Post gazetesi ise korkusuz Türk lider ülkesine kendi başının çaresine bakmayı öğretti dedi. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu cumhuriyeti kurmak, bu ilkeleri Türk toplumuna, vatandaşlara benimsetmiş bir lider olarak kendi yaşamının sona ermesi de dahil bu topraklarda yaşayan insanların, vatandaşların yaptığı bütün devrimlerin uygulamalarını yerine getirecek insanlar olduğunu bu Washington Post gazetesinin birinci sayfasında verilmiş durumda. Kemal Atatürk asla güvenini yitirmedi. Gerçekten yitirmedi. Eleftron Yunan gazetesi ise Kemal Atatürk dün sabah öldü. Türk halkı Cumhurbaşkanı'nın ölümüne ağlıyor dedi. Türkiye Cumhuriyeti'nin Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkileri de var. İnanılmaz Türk başlıklı kitap. Bu kitapta ne yazıyor biliyor musunuz? Mustafa Kemal Atatürk'ün Amerikan kaynaklarından alınan bilgilere dayalı olarak Amerika Birleşik Devletleri ile olan ilişkileri nasıldı diyor. Amasya Genelgesi'nin belirlenmesinden, Erzurum Kongresi'nden, Sivas Kongresi'nden, Paris Barış Konferansı'ndan başlayarak bütün bu Kurtuluş Savaşı'nın başından sonuna kadar Amerika Birleşik Devletleri'nin yetkilileriyle ilişkilerinin nasıl cereyan ettiğini ve bunu da Amerika Birleşik Devletleri'ndeki gazetelerde Dışişleri Bakanlığı'ndaki aldığı bilgileri toparlayarak olağanüstü bir Mustafa Kemal Atatürk'ün Amerika Birleşik Devletleri ile olan ilişkilerini toparlayan bir kitap. Hepinize tavsiye ederim. Ee, biliyorsunuz Ike denilen, daha doğrusu İkinci Dünya Savaşı sırasında Amerikan askeri gücünün başkanı olan, daha sonra da Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olan Eisenhower yazdığı kitabında Mustafa Kemal Atatürk'ü anlatırken çok net bir açıklamada bulunuyor. Mustafa Kemal Atatürk hayatı bu kadar çabuk sona ermemiş olsaydı Adolf Hitler diyor, İkinci Dünya Savaşı'nı çıkartamazdı diyor. Peki o zaman Allah aşkınıza Mustafa Kemal'in gücü nedir ki İkinci Dünya Savaşı patlamasını karşı alternatif olarak gücünün ne olduğunu anlamamız gerekiyor. Eğer Mustafa Kemal Atatürk hayatta olmuş olsaydı ve e, Almanya, Avusturya olsun, Polonya olsun yan komşu ülkelerini işgal ettiği takdirde belki Mustafa Kemal Mehmetçikleriyle Berlin'e bile gelebilir miydi acaba? Amerikan başkanı bunu mu değerlendirmişti? Çünkü bakın biz öyle bir toplumuz ki biz Türk askerinin bu hayatın ne olduğunu çok iyi bilen bu Türk toplumu eğer gerekirse orada gerçekten o savaşı ortadan kaldırabilecek bir güce sahip olduğumuzu da bilmemiz gerekiyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir e, nutuk da bulundu. Yani bu Kurtuluş Savaşı'ndan başlayarak o cumhuriyetin kurulması, yabancı memleketlerle olan ilişkiler, din başlangıçta olmak üzere Mustafa Kemal Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye çevirmişti. Bu ne demek biliyor musunuz? Hepimiz Müslümanız. Biz Türkçe bilen insanlarız. Ve Kur'an-ı Kerim'in ne dediğini anlayabilmek kadar yüce düşünceye ancak Mustafa Kemal Atatürk getirmiştir. Evet, dolayısıyla eğer gerçekten evinizde e, ailece Atatürk'ün nutkunu bir kereliğine okursanız bu cumhuriyetin nasıl kurulduğunu, hangi emeklerle mücadele edildiğini görmemiz gerekiyordu. Dolayısıyla uluslararası ilişkilerde de Mustafa Kemal'in zekası bizi nerelere getirdi ve bağımsız bir cumhuriyet olmamızın ne anlama geldiğini buradan da görmüş olacağız. on Kasım acı dolu Bir günümüz. Ben gençliğimde Cumhuriyet'in ellinci yılı kutlanırken bu kadar duygulandığımı hiç hatırlamıyorum. Atatürk'ü anlamamız bizim içinde yaşadığımız başta ekonomik sorunlar da dahil olmak üzere siyaset sahnesinde partilerin birbirleriyle olan kapışmalarının ne anlama geldiğini anlayabilmek için lütfen Nutuk'u okuyun. Atamıza Allah rahmet eylesin diliyorum. Sevgili dostlar, YouTube Derin Çerçeve'ye abone olun, sevgiyle kalın.